Son gelişmeleri değerlendirdik. Bugün mecliste bizim Saadet Partisi grubu olarak bir önerimiz olacak bu gelişmeleri değerlendirmek üzere. Hüdapar'ın da inşallah bu konuda destek vereceğini ümit ediyoruz. Kendileri de ümit ediyoruz değil, ifade ettiler. Ayrıca bu konuyu topluma da mal edebilmek için bir takım bugüne kadar mitingler Türkiye'de tertip edildi. Hafta sonunda da nasip olursa İstanbul'da bir mitingimiz olacak. Aynı şekilde bugün Hüdapar da böyle bir talepte bulundu herhalde, değil mi? Bulundu böyle bir mitinge. İnşallah bu mitingleri birleştirerek topluma bir mesaj vermeyi ümit ediyoruz. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Buyur.
Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkan da ifade ettiği üzere malumunuz son günlerde özellikle 7 Ekim tarihinde başlayan yeni bir süreç var İşgal altındaki Filistin topraklarında. Filistinli kardeşlerimiz zor durumda. Bugün değil, belki 1917'de İngiliz işgaline uğradığı günden bu yana o topraklarda yaşayan kardeşlerimiz türlü türlü zorluklar, türlü katliamlar yaşadılar. Şu son 4 gündür işgalci Siyonistlerin saldırıları epeyce bir arttı. Hiçbir sınır gözetmeden oradaki insanların üzerine kadın, çocuk, yaşlı demeden bomba yağdırıyorlar. Ve Batı dünyası da bir bütün olarak blok halinde bunca zulmüne rağmen Siyonist işgalcilere tam desteklerini açıkça dile getiriyorlar. Biz de Filistinli kardeşlerimiz için, o mazlumlar için neler yapabileceğimizi istişare ve müzakere etmek için bugün Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'nu ziyaret etmek istedik. Sağ olsunlar, bu hüsnü kabulleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Meseleyi müzakere ettik. Bugün kendilerinin Saadet Partisi grubu olarak meclise bir genel görüşme talebi olacak. Ve belirttikleri gibi hafta sonu bizim de bazı mitingler tertipleme düşüncemiz vardı. Kendileri de zaten müracaatlarını yapmışlar. Aynı gün aynı şehirde iki farklı mitingdense bu mitingleri birleştirme konusunda da mutabık kaldık. İnşallah pazar günü İstanbul'da Yeni Kapı'da birlikte miting tertip edeceğiz. Bu sadece bir partinin ya da iki partinin meselesi değil. Kudüs davası, Mescid-i Aksa davası bütünüyle İslam ümmetini ilgilendiren bir davadır. Mescid-i Aksa hepimizin ilk kıblesidir. Ve oradaki zulüm gören insanlar da hepimizin kardeşleridir. O kardeşlerimiz için biz inşallah güçlerimizi birleştirip onlara daha fazla fayda sağlayabilmek için, onlara moral verebilmek için birlikte bir görüntü vereceğiz. Birlikte bir miting tertip edeceğiz. Bundan sonra da onlar için Ne yapabileceksek, kim onlar için bir şey yapabilecekse biz yapılacak her türlü faaliyete inşallah elimizden geldiğince destek ve katkı vermeye devam edeceğiz. Sizlere de ilginiz için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.